Beşinci Bölüm. Uyuyan Güzel. Düş, siz derin uykudayken yüreğinizin dilediği bir dilektir. Kül Kedisi'nden. Yüreklerimizin özlemlerine ihanet eden öyküleri dudaklarımızla söyler ve anlatırız. Belki bu bölümün başlığı sizi şaşırttı. Ama şaşırtmasın. Çünkü aslında bu kavramı ortaya çıkaran Tanrı'ydı. Ne de olsa evrenin tek kralı O'dur ve oğlu İsa asıl taç sahibi prens olup bütün tutsak güzellerin nihai kurtarıcısıdır. Bu, onun pek çok aşk hikayesinden birisidir ve iyi aşk hikayelerinde bahçeler ve kaleler, dikenler ve meyveler, kapılar ve kuleler, ormanlar ve tarlalar, iyi ve kötü, görkemli prensler ve uyuyan güzeller vardır. Bu hikaye, en basit haliyle uyandırılmayı bekleyen tutsak bir kızın içinde bulunduğu kötü durumla ilgilidir. Eğer benimle birlikte bu hikayeyi biraz daha derinlemesine incelerseniz, en karanlık korkularımızı ve en büyük düşlerimizi içeren şaşırtıcı bir derinliğe ve duygu seline sahip olduğunu göreceksiniz. Bu, eski peri masalı erkekleri ve kadınları aynı şekilde çağırır ve cennetin vaatlerinin gizemlerine ve yüceliğine sadece ani bir bakış, sınırlı dünyasal perspektiflerimizin perdesini biraz olsun aralanmasıdır. Çocuksu sözlerinin sadeliğinde her kadının en derin ve içten arzusunu yakalar. Geçici bir kabustan uyanarak sonsuza dek süren bir düşe taşınmak. Bu umut, genç ya da yaşlı, her kadının yüreğini heyecanlandırır. Her türlü zincirinden daha büyük ve daha güçlü bir sevgiyle kurtarılmanın nasıl bir şey olacağını hayal edin. Öyle bir sevgi ki, hayatınızı çevreleyen derin duygusal hendeklerden sizi geçirebilecek güçte. Yüreğinizi tehdit eden her ejderhayla yüzleşecek kadar cesur bir sevgi. Bu kurtuluş, kendi inşa ettiğiniz karanlık kalelerden kaçmayı içerir. Zira çoğu kez kendi felaketimizin mimarıyız. Bu sevgi, diğerlerini uzakta tutmak için inşa ettiğimiz tecrit duvarlarını yıkar geçer. Karanlık bir uykuda beklerken, eşsiz asalete sahip bir sevgilinin bizi bir öpücükle uyandırmak için her engeli savaşarak aştığını keşfetmek ne müthiş. Lütfen yaptığım yaratıcı benzetmeleri hoş görün ve bu hikayedeki prensimizi arayalım.
Bu masalın pek çok versiyonu olmasına rağmen çoğu bir kral ve kraliçenin uzun zamandır beklediği ilk ve tek kızlarının doğum gününü kutlamak için verdikleri bir şölenle başlar. Heyecan ve telaş içindeki anne baba, kötü bir cadıyı şölene davet etmeyi unutarak istemeden onu öfkelendirirler. Cadı, küçük düşürülmesine rağmen gene de şölende boy gösterir ve diğer konuklar yeni doğan bebeği bereketlemek için hediyeler verirken cadı ona lanet okur. Bu lanetin etkisi hemen görünmez. Yarının karanlığında gizlenerek ergenlikten kadınlığa geçişinde ona tuzak kurmayı bekler. Lanete göre on beşinci yaş gününde bir çıkrığa aceleyle uzanırken eline iğne batacak ve düşüp ölecekti. Ancak şölendeki konuklar arasındaki bir peri araya girdi ve ölüm lanetini sonsuz bir uykuya çevirdi. Kral ve kraliçe dehşete kapıldılar ve derhal önlem alarak kızlarını korumak için yasalar çıkardılar. Ülke varlığı bilinen tüm çıkrıklar yakıldı ve yeniden üretilmeleri yasaklandı. Ancak geciken lanetler en ölümcül olanlarıdır. Çünkü zaman geçtikçe keskinliklerinin bir kısmını yitirirler. Masalda on beş yıl geçer. Kral ve kraliçe uzun zaman önce tüm çıkrıklar yok edildiği için kızlarının güvende olduğundan emindirler. Aceleyle tüm çıkrıkları yok etmek ve kullanımlarını yasaklamak yerine kral ve kraliçenin kızlarına çıkrığın nasıl dikkatlice kullanılacağını öğretmeye zaman ayırmış olsalardı ne olacağını merak ediyorum. Ne de olsa çıkrıklar kötü değildir. İyidir. Ya bu kız çocuğu çıkrık kullanmakta becerikli ve usta biri haline gelseydi? O zaman kızın dikkatsizce çıkrığa dokunmasından korkmak için asla bir neden olmayacaktı. Çünkü ona dikkatle yaklaşmayı bilecekti. O zaman ne? Elbette işler çok farklı olacaktı ve yasaklanmış olan şey çekiciliğini ve merakını yitirecekti. Ama bunu yapmadılar. Çünkü çoğu anne baba gibi korkuya kulak verdiler. Ve korku asla hikmetli ya da iyi bir öğütçü değildir. Kararlarımızı korku yönlendirdiği zaman, hikmet ve itidal yerine her zaman uç noktalarda dolaşırız. Çoğunlukla bugün de aynı önlemleri alıyoruz. Ama biz hikayemize geri dönelim. Bebek büyüdü ve güzel, zeki ve alımlı bir genç kız oldu. Anne babası onlar yokken kızlarının aynı şekilde itaatli olacağından emindiler.
Bu hatalı güvenceyle dikkatsizleştiler ve kalenin gözlerinden uzak odalarında çıkrık aramayı ihmal ettiler. Kızlarının on beşinci yaş gününde başka bir kralın davetini kabul ettiler. Kızlarını arkalarında bırakırken ona uslu durmasını, kalenin sınırları içinde kalmasını ve çarçabuk döneceklerini söylediler. Ama genç kız daha önce hiç böyle bir özgürlük yaşamamıştı. Kaleyi keşfetmeyi ve anne babasının güvenceye almadığı kuleyi araştırmak için sabırsızlanıyordu. Kral ve kraliçeyi taşıyan araba gözden uzaklaşırken kalbi heyecandan bayılacak gibiydi. Bugün macera yaşayacaktı. Çünkü her gizli odanın kapıları ardında neler olduğunu keşfedecekti. Elbette kısa süre sonra gözlerden uzak odalardan birine girdi ve yaşlı bir kadının çıkrıkla iplik eğirdiğini gördü. Prenses meraklandı. Daha önce böyle bir alet görmemişti. Çıkrığın tekerleğinin dönüp durmasını ve bulutlara benzeyen yumuşacık yünün alete girip sıkı, sağlam ipliğe dönüşmesini ilgiyle seyretti. Dayanılmaz bir çekiciliği vardı ve kadın başıyla yaklaşmasını işaret etti. Çıkrığa yaklaştı ve sonra elini uzattı. Yaşlı kadın onaylayarak başını salladı ve fısıldayarak, "Hadi dokun, korkma," dedi. Kız dokundu ve birden parmağına iğne batıverdi. Kanayan elini acıyla geri çekti ama artık çok geçti. Kız garip bir şekilde başının döndüğünü hissetti. Yaşlı kadınsa gülümseyerek kızı gölgelerde duran bir yatağa yönlendirdi. Yatak karanlık ve gizlenmişti. Ama kız itiraz edemeyecek kadar bitkindi. Yere düşmemek için kendisini çaresizce yatağın üzerine bıraktı. Uyku bir dalga gibi onu sardı ve karanlığa dalıp giderken son kez yaşlı kadının alaycı kahkahalarını işitti. Karanlık tüm kaleyi sardı. Dikenler ve çalılar hızlıca büyüdü ve kaleyi dışarıdan gelip geçenlerin gözünden gizledi. Aradan uzun yıllar geçti ve bu uyuyan güzelin öyküsü yakışıklı, cesur ve asil prenslerin saraylarında konuşulmaya başladı. Tutsaklığı o kadar uzun zamandır sürmüştü ki, öyküyü nakledenler bile bunun gerçek mi yoksa bir efsane mi olduğundan emin olamıyorlardı. Ama prens emindi. Kızın durumunun çaresizliği prensi o kadar etkiledi ki, sarayın rahatından derhal vazgeçerek kızı kurtarmak için harekete geçmeye karar verdi. Ertesi sabah yola çıkacaktı. Ortada bir aciliyet vardı. Kızı uyandırma zamanı gelmişti. Yolculuk onu kendi memleketinden uzaklara taşıdı ve günler sonra kızın uzak ülkesinin karanlık sınırlarına ulaştı. Ama orada hoş karşılanmadı.
En sonunda yaşlı bir kadın, çocukken annesinin ona anlattığı hikayeyi, kentlerini kuşatan büyük çölün öteki tarafındaki karanlık bir ormanın derinliklerinde kayıp, yalnız bir prensesin efsanesini onunla paylaştı. Kadına teşekkür etti ve bu eski çölü yalnız başına geçmeye başladı. Uzun, zorlu bir yolculuktu ve yanındaki erzak miktarı yetersizdi. Kötü bir düşman, prensin cesaretini kırmak için tekrar ve tekrar onu ayartmaya çalıştı. Prense önce yiyecek teklif etti ve sonra yolculuğunu sonlandırdığı takdirde karanlık egemenliğinin tahtını ona vermeyi teklif etti. Ama prens devam etti. Kendisine teklif edilen hiçbir şey, babasının krallığının yüceliğini bu tutsak kızla paylaşma arzusundan onu vazgeçiremezdi. Ormana geldiğinde büyük dikenli çalılardan ve sert dalları olan geçit vermez ağaçlardan oluştuğunu keşfetti. Günler sonra dikenli, zorlu patikaları yarıp geçerek ormanı aştı ve kaleye ulaştı. Kale duvarları ve kuleler çelik gibi asma dallarıyla çepeçevre sarılmış ve bir zamanlar çok güzel olan bu yapıları çirkinleştirerek yaşayan bir ucube haline dönüştürmüştü. Sadece yalnız başına duran bir kule dikenlerin erişiminden uzakta kalabilmeyi başarmıştı. Prens, kızın kendisini o kulede beklediğini biliyordu. Dikenlerle kaplı yapının üzerinde asılı duran uğursuz sessizliği dinledi. Yapı sanki onunla alay ediyordu. Git, ona asla erişemezsin. O benim. Ama bir başka sesin daha ayırdına vardı. Kız, prensi zayıf bir sesle yanına gelmesi için çağırıyordu. Son umudu oydu. Prens, taze bir kuvvetle kılıcını kullandı ve girmesine engel olan dikenleri keserek kendisine yol açtı. Her darbeyle kızı uyandırmaya ve onu sahiplenmeye daha da yaklaştı. Kapıyı tekmeleyip açtı. İçerideki hava ağır, bayat ve tozla doluydu. Kule odasına doğru kıvrılan merdivenleri çıktı. Kapıdan geçti, pencereyi açtı ve bir hareketle karanlığı dağıttı. Altın renkli ışık hüzmesi içeriye döküldü ve hareketsiz yatan silüeti aydınlattı. Beklerken ne lekelenmiş ne de yaşlanmıştı. Beklerken geçirdiği zaman ona iyi davranmıştı ve dinlenirken daha da güzelleşmişti. Prens ona yaklaştı. Verdiği mücadeleden ötürü hala nefes nefeseydi. Ama ona bakmak için bir an durduğunda nefes kesici olduğunu gördü. Prens o kadar etkilendi ki gözlerinden yaşlar süzüldü. Yolculuğu boyunca daha da büyüyen arzusuyla ona yumuşakça sarıldı.
Sıcak dudakları onun cansız gibi duran bedenine bir anlığına dokundu ve sonra doğrulup bir tepki vermesini bekledi. Kızın gözleri ağır göz kapaklarının altında titreşti ve sonra ağır ağır açıldı. Prensini görünce tatlı, uykulu bir gülümsemeyle onu süzdü. Elini prensin yaşlı yanağına uzattı. Prensin gözyaşlarının bıraktığı ize parmağıyla dokunurken kendisi de ağlamaya başladı. Her zaman düşlerinde gördüğü o kişiyle sonunda yüz yüzeydi. Asla görmediği ama hep var olduğunu bildiği kişiyle. En sonunda işte buradaydı. Artık ikisi içinde geriye dönüş yoktu. Bir bakışıyla prensin gönlünü çalmıştı. Yanağını okşayan eli aldı ve tutkuyla öptü. Sonra bir hamleyle kızı kucağına aldı ve onu karanlık zindanından çıkarıp beyaz atının beklediği parlak güneş ışığının altına taşıdı. Artık büyünün ya da yitip giden kalenin bahsi geçmiyordu. Eski olan şeyler geçti. Geçmiş, prensin sevgisinin parlak ışığından kaçan bir gölgeden başka bir şey değildi. Artık onu bulmuştu. Kemiğinden kemik, etinden et. Prenses, prensin tutkusuydu ve onu ancak düşlerinde görebileceği bir biçimde sevdi. Bundan sonra asla yalnız kalmayacaktı. Çünkü artık onlar iki değil, tektiler. Prensin krallığına hızlıca vardılar ve gelin prensin babasının evinde takdim edildi. Birliktelikleri kutsandı ve gerdek odası onları bekliyordu. Bedenleri ruhlarının söylediği şarkıyla dans etti. Artık tamdılar ve sonunu biliyorsunuz. Sonsuza dek mutlu yaşadılar. Bütün hatalar düzeltilmişti. Kız karanlık kabustan kurtarılmış, düşler ve ışık krallığına güvenle yerleştirilmişti. İkisi birbirini bulmuştu. Sonsuza dek demek, bu sevginin asla bitmeyeceği ve hatta ölümün bile onları ayıramayacağı anlamındadır. Çünkü o yaşamın Rabbidir ve dans başka bir zamanda ve başka bir yerde sonsuza dek sürer. Orada zamanın sonu yoktur ve tarifin ötesinde anlatılamaz bir sevinç ve güzellik vardır. Sizin düşünüz, arzunuz, hikayeniz bu mu? Öyle olduğuna inanıyorum. Çünkü sizin prensiniz İsa'dır ve canınızın derinliklerinde onun sevgisini özlüyorsunuz. Bu hikaye zamanın ötesinde olan güzel bir öyküdür. Her kadının varlığının yapısına işlenmiştir. O kadar güçlü ve dayanılmaz bir çekim gücüne sahiptir ki, hepimizin içindeki gelinin ruhla birlikte şöyle yakarmasına neden olur. Gel Rab İsa, beni kendine çek ve ben sana koşayım.
Bazılarınız şöyle sorabilir. Bu nasıl benim hikayem? Düşüm ve prensim olabilir. Ben bir sarayda büyümedim. Sık sık parmağıma iğne batırdım ve acı içinde çektim ama kimse beni kabusumdan uyandırmadı. Gerçekten kuşku duymanızın nedeni, çaresizlik gölgelerinde çok fazla zaman geçirmemiş olmanızdır. Büyüdünüz ve çocukluğunuzdaki düşlerinizi unuttunuz. Onun çağrısına uyanmanızın ve yeniden düş kurmanızın zamanı geldi. Bu şeyleri söylüyorum çünkü onun orada durduğunu ve onun yoluna dönmenizi beklediğini biliyorum. Henüz son gelmedi. Sadık ve sevecen prensimizle bir gün karşılaşacağımıza dair bize verdiği kesin bir vaat var. Bunun için de Tanrı onu pek çok yükseltti ve ona her adın üstünde olan adı bağışladı. Öyle ki İsa'nın adı anıldığında gökteki, yerdeki ve yer altındakilerin hepsi diz çöksün ve her dil Baba Tanrı'nın yüceltilmesi için İsa Mesih'in Rab olduğunu açıkça söylesin. Filipililer ikinci bölüm dokuz ila on birinci ayet. Yalnızca O, tutsak gelinini aramak için göksel krallığını ardında bırakan muhteşem, sadık ve gerçek prenstir. Çağlar boyunca "Bana gel sevgilim" diye bize seslenen canlarımızın sevgilisidir. Sevgilisini günahın bağlarından çözmüş ve ölüm uykusundan kurtarmıştır ve onu dans ettirmeye, sevinmeye ve gelişine hazırlanmaya davet eder. Geriye kalan tek soru şudur. Cevabımız ne olacak? Ellerimizi ona uzatacak ve bizi kucaklamasını kabul edecek miyiz? Yoksa bize sahip çıkmak için yaptığı her şeye sırtımızı çevirerek ve kötü bir imansızlık uykusuna geri mi döneceğiz? Onun geleceği gün, kendimizi onun vaadinin gerçekleşmesinin görkemli harikası karşısında hayranlıkla diz çökmüş olarak mı bulacağız? Yoksa korkudan dizlerinin bağı çözülmüş olanlar arasında mı duracağız? Gerçeğe uyandığınıza ve yüzünüzün hayranlık içinde yukarı kalkacağına inanıyorum. Bu kitabı elinizde tutmanızın nedeninin, yüreğinizin prensinize özlem duyması olduğuna inanıyorum. Kutsal kitapta sözü geçen bir başka uyuyan güzel var. Dinlenme durumunda kalmaya ve uyanma zamanına kadar düş kurma halini sürdürmeye teşvik edildiğimiz bir alandır ve bu alan cinsel tutkumuzun alanıdır. Doğru an gelene kadar uyumalı, özlemde ve arzuda büyümelidir. Bu uyanma çağrısının ne zaman gerçekleşeceğini belirleyecek olan biz değiliz. İnsanlar zamanlama konusunda dikkatsizdir ama Tanrı öyle değildir. O isteyene kadar aşkı uyandırmamakla yükümlüyüz. Ezgiler ikinci bölüm yedinci ayet.
Bu nedenle cinselliğimiz ya da aşka göstereceğimiz cinsel tepki bir uyuyan güzele benzetilebilir. Elbette bu güzellik kötü bir büyü altında dinlenmez. Ama o anın beklentisiyle düş kurar. Eğer onun bizi tutsaklıktan uyandıracağına güveniyorsak, o zaman bizi sevinç zamanına uyandıracağına da kesinlikle güvenebiliriz. Bunu daha derinlemesine anlamak için Ezgiler ezgisinden öğrendiğimiz bilgeliğe bakalım. Dişi ceylanlar, yabanıl dişi geyikler üstüne ant içiriyorum size. Ey Yeruşalim kızları! Aşkımı ayıltmayasınız, uyandırmayasınız diye, gönlü hoş olana dek. Ezgiler, ikinci bölüm, yedinci ayet. Bunlar o kadar tutkulu ve şiirsel sözler ki, sahne neredeyse gözümde canlanıyor. Uzakta sakince akan bir derenin yanındaki güneş vuran yamaçlarda bir ceylan sürüsü nazlı bir edayla otlanmaktadır. Salınan dalların koruması altında ürkekçe otlarken zaman zaman zarif boyunlarını kaldırarak etrafı kolaçan ederler. Taze otları çekiştirmek için yeniden başlarını eğmeden önce büyük, ışıltılı gözleri sanki ruhunuzun derinliklerine bakar. Ama bu nazikçe hoplayan ceylanlar ve masum, büyük gözlü dişi geyiklerin aşkın yükseliş süreciyle ne ilgisi vardır? Ve görev Yeruşalim kızlarına verildiğine göre biz buna dahil miyiz? Az önce bir prens tarafından uyandırılmanın güzelliğini ve umudunu konuştuk. Ve burada kendi başımıza doğal aşkı yükseltmemek ya da uyandırmamakla ve beklemekle görevlendiriliriz. Bununla ilgili olarak Ezgiler ezgisinde bir değil, iki değil, tam üç kez uyarılırız. İkinci uyarı, Ezgiler üçüncü bölüm beşinci ayettedir. Dişi ceylanlar, yabanıl dişi geyikler üstüne ant içiriyorum size. Ey Yeruşalim kızları! Aşkımı ayıltmayasınız, uyandırmayasınız diye. Gönlü hoş olana dek. Ezgiler üçüncü bölüm beşinci ayet. Üçüncü uyarı ise sekizinci bölümdedir. Ant içiriyorum size ey Yeruşalim kızları! Aşkımı ayıltmayasınız, uyandırmayasınız diye. Gönlü hoş olana dek. Ezgiler sekizinci bölüm dördüncü ayet. Bir kez daha aşkı uykusundan uyandırmama görevinin kızlara ya da kadınlara verildiğine dikkat edin. Onu uyandırmak bizim işimiz değil, prensin işidir. Aşkı doğru zamandan önce uyandırdığımızda, güzelliği kırdaki geyikler gibi kaçıp gidecektir. Bir an karşımızdadır ama sonra görüşümüzden uzaklaşır. Cinsel tatmin vaadine onu korkutup kaçırtmadan sahip olmak sabır gerektirir.
Kardeşlerim, çeşitli denemelerle yüz yüze geldiğinizde bunu büyük sevinçle karşılayın. Çünkü bilirsiniz ki imanınızın sınanması dayanma gücünü yaratır. Dayanma gücü de hiçbir eksiği olmayan, olgun, yetkin kişiler olmanız için tam bir etkinliğe erişsin. Yakup birinci bölüm iki ila dördüncü ayetler. Tanrı sizden bu konuda yetkinlik istiyor. Zamanlamanın kusursuz olmasını istiyor. Bizim hazır olmamızı ve aşkımız uyandığında antlaşmada kusursuzca konumlanmış olmamızı istiyor. Suçluluğun ya da utancın olmadığı bir zevk bahçesinin tadını özgürce çıkarmamızı istiyor. Beklentiyle geçen dönemler iki aşıkta da daha büyük özlem ve arzu yaratır. Ve arzu ne kadar büyükse tutku o kadar güçlü ve gerçekleşme nihai olur. Hayatta en değerli şeyler çoğunlukla bir bekleme döneminin ardından gelir. Ama onlar en nihayetinde beklemeye değer. Çünkü yerine gelen dilek yaşam verir. Özdeyişler on üçüncü bölüm on ikinci ayet. Tanrı'nın vaadi her zaman kendisiyle birlikte yaşam getirir. Daha büyük bir anlayışa kavuşmak için erkek ve kadın arasında aşkın ilk kez uyandığı zamanı inceleyelim. Bir kez daha Adem'in eşini bulmak için çaresizce hayvanları gözden geçirdiği bahçeye dönmeliyiz. Ama elbette can yoldaşı hayvanlar arasında ya da bahçenin güzellikleri içerisinde yoktu. Sonuçsuz arayışının ardından tükenmiş ve yalnız durumdaki Adem, Tanrı tarafından dinlenmeye davet edildi. Tanrı'nın Adem'e derin bir uyku verdiğini ve o uyurken Havva'nın yaratıldığını okuyoruz. Adem düş gördü ve gördüğü düşe yaşam verildi. Daha önce aşkı tanımamıştı ama gördüğü zaman onu tanıyacağını biliyordu. Tanrı Adem'i teselli etti. Derinden dinlen. Zira aradığın şeyi asla çaresiz arayışında bulamayacaksın. Uyu, düş gör, dinlen ve bana güven ve en derin arzunu senin özünden yaratacağım. Adem yere uzandı ve olacağın, olması gerekenin ve sadece umutla bildiğinin düşünü gördü. Çünkü aşk her zaman bir düşle başlar. Düşlerin gecenin pusundan gündüzün ışığına geçmesi için onları öncelikle Tanrı'ya teslim etmeliyiz. Düşlerimizi Tanrı'nın sunağına serdiğimizde onları gerçekleştiririz. Ölüm ve hayal kırıklığı çoğu kez en derin arzularımızın gerçekleşmesinin öncüsüdür.
Adem başını yere koydu ve arayışını bitirdi. Adem hayatını Tanrı'ya bırakarak uyandığında gördüğü düşü önünde bulacağına inandı. Aşka her zaman arzumuz ve düşümüz olmasına rağmen sevgi prensi tarafından diriltilene dek dinlenmelidir. İçimize koyduğu düşlerin nihai olarak gerçekleşmesini neden inkar etsin? Gönlünün istediğini verdin. Ağzından çıkan dileği geri çevirmedin. yirmi birinci Mezmur, ikinci ayet. Tutku ve cinsellik alanında dinlenmenizin ve Tanrı'nın düşünü görmenizin zamanı geldi. Tanrı vaadini gerçekleştirmekte sadıktır ve bizden sadece onun sevgisine ve kurduğu düşe güvenmemizi ister. Her türlü umutsuz, baskıcı uyuşukluktan uyanmalı ve onun vaatlerinde dinlenmeliyiz. O, her şeyin kontrolü altında olduğunu vaat etmiştir. Çünkü sizin için düşündüğüm tasarıları biliyorum, diyor Rab. Kötü tasarılar değil, size umutlu bir gelecek sağlayan esenlik tasarıları bunlar. Yeremya yirmi dokuzuncu bölüm on birinci ayet. O bizim emniyetimizdir. Çünkü yalan söyleyemez. Şimdi isteklerimizi dua ile ona yükseltelim. Sevgili Göksel Baba, sana şükrederim. Çünkü her engeli aşmak ve her duvarı alaşağı etmek için oğlunu gönderdin. Öyle ki kabuslarımdan uyanayım ve senin düşüne geçiş yapayım. Doğruluğa uyanıyorum ve gerçeğin ışığını benimsiyorum. Tutku tarafımı sen uyandırana dek dinlendirmeyi seçiyorum. Beni çok erken uyandırabilecek bütün alarm saatlerini kapatıyorum ve ruhumu vaatlerinle sakinleştiriyorum. Tasarılarının benim zararıma olmadığına ama bana bir umut ve gelecek vermekten zevk aldığına iman ediyorum. Beni kendimden daha iyi tanıdığına iman ediyor ve gerçekleşmemiş her düşü sunağına yerleştiriyorum. Tüm korkularımı ve hayal kırıklıklarımı sana veriyorum. Kollarında dinlenecek ve güven içinde düş kuracağım. Sevgilerimle kızın.